Bolu'daki yangın faciasında hayatını kaybedenlerden bazılarının cenazeleri kimlik tespiti için Ankara Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Kurum önünde cenazelerini almaya bekleyen Grand Kartal kurbanlarının yakınları yaşadıklarına gözyaşlarıyla isyan etti.
Bu işin peşini bırakmayacağım. Suçlu olanlar cezasını çeksinler.
Bolu'daki yangın faciasında kızı ve torununu kaybetti. Acısı da öfkesi de tarif edilemezdi. Bu işin peşini bırakmayacağım dedi, yetkililere seslendi.
Bütün devlet büyüklerine de yalvarıyorum, rica ediyorum. Bu işin peşini de bırakmayacağım. Lütfen görevlerini yapsınlar.
Feray Kanbolat ve kızı Oya Kanbolat faciada canından oldu. Cenazeleri kimlik tespiti için Ankara Adli Tıp Kurumu'na getirildi.
Bizim çocuklarımız uykuda vefat etti. Ben bu acıyı yaşadıysam herkes bunun bedelini ödesin.
DNA testi için anne Sema Şahin de adli tıptaydı. Cenazelerini teslim almak için beklerken yaşananlara isyan etti.
Ben bu yaşta bu acıları tatile giden çocuklarımla yaşamamalıydım. Bunu görmemeliydim bu yaşta. Benim taptaze filizlerim ölmemeliydi.
Esra Nazik henüz 25 yaşındaydı. Gastronomi mezunuydu. Onlarca kişinin canına mal olan otelde aşçı olarak çalışıyordu. Yangında o da hayatını kaybetti. Baba Süleyman Nazik kızının cansız bedenini teslim almak için Adli Tıp Kurumu'na geldi. Güçlükle ayakta durabiliyordu, konuşamadı. Onu yakınları teselli etti.
Kızı 25 yaşında kızdı gencecik. Orada işi buldu, çalışıyordu. Gastronomi mezunuydu. İşte buraya kadar. Süleyman diyecek bir şeyimiz yok.
Biz sabah karşı haberimiz oldu. Telefonlarına hiçbir şekilde ulaşamadık. Burada olduğunu öğrendik yani. Bir aydır otelde çalıştığını biliyorum. Geçen sene mezun oldu okuldan. İzmir'de ikamet ediyor kendisi. 25 yaşında.
Yapılan otopsinin ardından genç kızın cenazesi defin için Konya'ya götürüldü.